Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır senin için. Şimdi bugün seninle tekrardan Hikayeni Paylaş video serimizin bir diğerini çekmek istedim. Instagram'dan da bunun duyurusunu yaptım ve daha sonrasında bana birkaç tane soru geldi. Soruları özellikle sesli ve video formatında kabul ediyorum. Eğer sen de bu videomuzda göreceğin gibi hikayeni veya sorularını benimle beraber paylaşmak istiyorsan bana her zaman Instagram hesabımdan, yani psikolog Merve Okhiz adresinden de ulaşabilirsin ve bana sorularını yollayabilirsin. O zaman biz hemen hemen sorularımıza, mesajlara geçelim. Ben de çok merakla bekliyorum. Bakalım nasıl mesajlar geldi. Şimdi ilk olarak Tuğçe'nin mesajıyla başlamak istiyorum. Tuğçe bana birkaç tane soru yollamış. Ben bunlardan bir tanesini seçtim. Yani bu hissinin bence pek çok insanın hayatını yansıttığını düşündüğümden dolayı bu soruya cevap vermek istedim. O zaman dinleyelim bakalım Tuğçe neler söylemiş.
İnsanlara çok değer veriyorum ama öyle böyle değil. Hastalandıklarını onlar iyileşene kadar düşünürüm, onların nasıl iyileşmeleri gerektiğini, hani hastalıklarını araştırırım, nasıl iyileşilir hepsini araştırırım. Hani böyle bir insan çünkü ben çok değer veririm. Ama karşımdakinden aynı değeri hiçbir türlü alamıyorum. Hani değer görmüyorum, DEĞERİM BİLİNMİYOR. Mesela ailem, ben derslerimde çok başarılı olan bir kızım. Derslerime çok çalışırım. Erkek meseleleriyle çok alakam yoktur. Sonra çok dışarıda gezip tozan bir insan da değilimdir aslında. Ailemin sözünden de öyle çok çıkmam. Ev işlerinde çok yardım ederim. Saygılı bir insanım, çocuğumdur yani. Misafirliklerde falan çok iyiyimdir. Ama ailem bir türlü beni hani sevmiyor. Değerimi bilemiyor.
Bir de bunun devamı var. Bence bunun devamını da dinleyelim seninle.
Mesela küçük bir hatamda direkt dünyanın en bencil, en kötü çocuğuymuş gibi davranıyorlar bana. Ben bu sene sınav senem, üniversite sınavım var. Zaten dersler biliyorsundur online falan devam ediyor. Hem online dersler, hem çalışma, hem de ev işleri. Hani o kadar ağır geliyor ki bazen yapamıyorum. Ama buna rağmen sanki benden bir sürü şey bekliyorlar. Cidden çok şey bekliyorlar. Ve ben artık yorulmaya başladım. Çok kez söyledim. Dedim ki ben daha on yedi yaşında bir kızım. Bana artık ağır geliyor. Ama ben işte ben senin yaşındayken böyleydim, böyleydim demeye başlıyorlar. Hani nasıl bu durumu düzeltebilirim?
Ne yapabilirim de bu düşüncelerinden vazgeçebilirler?
Şimdi Tuğçe mesajını dinledim. Sana gerçekten biraz olsun yardımcı olabiliyorsam bu videoyla ne mutlu bana. Elimden geldiğince bir iki bir şey söylemeye çalışacağım. İlk olarak bu konuda aynı şeyleri sadece sen yaşamıyorsun. Ne yazık ki hem kültürel olarak kadınlara yüklenen bir rol var. Kız çocuklarına ekstra yüklenen bir rol var. Biz kadın olarak daha fazla verici olmamız gerektiği öğretiliyor. Hem doğamızda böyle bir şey var, evet. Daha çok hani daha anaç, daha böyle şefkatli, daha verici eğilimimiz var. Bu doğru. Ama biz bazen bizden sonraki kuşaklara bunu çok daha sağlıksız olarak yansıtıyorsak ki toplumsal olarak Türkiye'de şöyle bir baktığımızda genel olarak sağlıklı seviyede olmadığını söyleyebiliriz. Yani sağlıklı seviye olup olmaması ne demek mesela? Kendimize değer vermeden kendimizi unutup başkalarına kendimizden azaltarak fazlasıyla fazlasıyla verip başkalarını kendimizden çok daha fazla önemsiyorsak, önemsememiz öğretiliyorsa bunlar aslında çok sağlıksız tabii ki şeyler. Şimdi ilk olarak dedin ya orada e, aslında sonda, sona doğru dedin ya, annem de e, işte ben senin çocuk, ben çocukluğumda neler neler yaşadım diyormuş ya sana aslında. E, çok büyük ihtimalle kendisi de ailesinden belki aynısını, belki çok daha fazlasını görmüş olabilir. O da bu döngüyü eğer kendi içerisinde yeterince sorgulamadıysa öğrendiğini sana aktarıyor anladığım kadarıyla. Ancak diğer yandan ise aile içerisinde sadece bu aktarılmamış, aynı zamanda kendisi yeterince değer görmediği ve sevilmediğinden dolayı sevgisini, sana değer verdiğini nasıl göstereceğini bilmiyor olabilir. Bilmediğinden dolayı sen anladığım kadarıyla değer görmek ve daha yeterli hissetmek için hem ailende çok daha fazla şey yapıyorsun ailene karşı. Yani iyi bir kız çocuğuyum dedin ya, aslında bize öğretilen olmamız gereken tam olarak bu kalıp. Yani kalıba mükemmel bir şekilde uyuyorsun aslında. Ama burada fark etmemiz gereken şey şu. Sadece Tuğçe senin için değil, pek çoğumuz için bu. Eğer kalıbı olduğu gibi yaşıyorsak mutsuz hayatlarımız oluyor. Değer görmek için başkalarını çok fazla düşünmen lazım, vermen lazım diye öğretildiğinden dolayı sen çok fazla başkalarına düşünür olmuşsun. Arkadaşlarına çok fazla verir olmuşsun. Ailene verir olmuşsun. Ve bu da sağlıksız döngüler oluşturmuş. Ve biz burada kendi sınırımızı unutmuş olabiliriz belki de. Bunu belki kendine sorgulasan, bunu belki biraz bir düşünsen. Bence burada ilk ve en önemli adım ilk önce bunu fark etmek. Yani bir başkasına biz çok fazla veriyoruz diye alacağız anlamına gelmiyor. Her şeyin dengesi önemli. Şöyle anlatayım bir saniye. Şimdi hep bu kalemim çıkıyor. <laughs> Seanslarda da bundan anlatıyorum ben. Bu elimin olduğu yer denge olarak düşünebilirsin.
Biz ne burada olmak istiyoruz ne de burada. Bu taraf sadece başkalarını düşünen, kendimizi pek de umursamadığımız bir taraf. Bu taraf ise sadece ve sadece kendimizi düşündüğümüz taraf. Ama diğer yandan biz sosyal varlıklarız ve sadece kendimizi veya sadece bir başkasını düşünemeyiz. Burada ikisinin de ortası önemli. İlk önce tabii ki biz, ilk önce bu bedende biz yaşadığımızdan dolayı kendimiz, daha sonrasında da hayatımızı paylaştığımız insanlar diye bakarsak asıl denge tam da ortada olacaktır. Dolayısıyla belki de ilk önce arkadaş ilişkilerine bakabilirsin. Tabii ki burada senin kendin için terapi sürecinden geçebiliyor olman gerçekten çok önemli, öyle söyleyeyim. Bunu pek çok yaşayan kişi var ama bu zaten sağlıksız bir döngüdesin şu anda. Ama ben değerliyim diyebilirsin. Yani bir başkasının seni onaylaması, seni sevmesi için onlara çok fazla şey vermene gerek yok. Sen her halükarda değerlisin. Onların onayını almak için vermen gerekmiyor. Bence şu anda birkaç adım geriye atma zamanın gelmiş. Bu döngüyü de değiştirmek istiyorsun ki o yüzden bu mesajı atmışsın, değil mi? O yüzden mesela o arkadaşların üzerinden gidelim veya ailen üzerinden gidelim. Aileni direkt değiştirmek kolay değil. O yüzden arkadaşlarla başlamak, basitle başlamak daha iyi olacaktır senin için ama yani arkadaşın için mesela bir hastalık var. O sana sormasa bile ekstra ekstra çok fazladan, aslında belki onun ihtiyacı olmadan da sen çok fazla araştırma yapıyorsan ve her şeyi onun önüne seriyorsan bu da seni ilişkinin içerisinde çok daha saygı duyulmaz bir birey hissettirebilir ve karşımızdaki insan daha çok böyle görebilir. Çünkü o kişiyi sormadan da sen her şeyi veriyorsan o kişi için çabalamaya imkan tanımıyorsun demektir. O yüzden biraz geriye çekilmemizin ihtiyacı var. Ben öyle görüyorum. Sen şu anda buradasın. Bu çok fazla verici olmakta. Bu da sadece kendimizi düşünmekte. Sadece başkalarını düşünüyor musun? Bilmiyorum. Ama şuralardasın diyelim biz. Tamam mı? Şu yakın, şu seviyelerdesin anladığım kadarıyla. Bizim amacımız biraz daha kendimizi düşünmeye başlamak ve buraya gelmek. Etkiye tepki yapıp yani diğer uca gelmek değil. Ve dengeye gelmek kötü bir şey demek değil. Yani biraz daha geriye çekip ekstra efor sarf etmediğin zaman belki kendine çok daha saygın artabilir. Başkalarına hayır demeyi öğrenmen de bence burada çok önemli. Çünkü hayır diyemediğimiz sürece karakterimiz de olmamış oluyor sanki. Bir duruşumuz olmamış oluyor belki de. Ve başkalarından gelecek olumlu veya olumsuz yorumlarla böyle rüzgarla savrulup gidiyoruz. O yüzden sınırını oluşturman, hayır demen ve biraz daha geriye çekilmen önemli diyebilirim.
En basit olarak sana bu şekilde e, ufak bir iki tane tavsiye vermeye çalıştım. Umarım bu da sana yardımcı olmuştur.